Geçenlerde internette izledim. Yani bir YouTube kanalıydı. Yani bir gurbetçi şunu dedi. Yani bir buçuk litre su. Bakın bir buçuk litresi yüz seksen beş T L. Tabi oradan biri soruyor. O zaman diyorlar ki on euro mu? Evet on euro.
Evet. yüz seksen beş lira diyor bir buçuk litre su.
Tamam, bir buçuk litre su yüz seksen beş lira diyorum. yüz seksen beş lira. Evet, evet, bir buçuk.
on euro demek yani, on euro.
Aynen, aynen öyle. Evet, evet. Ne alıyor? Ya oranın oranın ekonomisine göre ya aç geziyor, aç. Almanya aç geziyor.
Yani kusura kalmayın, affınıza yani sığınarak çüş yani. Arkadaşlar bakın şu an Lidl'deyiz, Almanya'dayız. Beni zaten e, tanıyan tanıyor yani kanalımda Almanya ile ilgili yani merak eden arkadaşlar için ben videolar çekiyorum birçok konuda. Ya bana yorum yazıyorsunuz, ben onları çekmeye çalışıyorum. Alman marketindeyiz. Şimdi birazdan canlı bakacağız. Yani bir buçuk litre su gerçekten de on euro mu? Bakın o fiyatları şu kadarını söyleyeyim bakın içeri girmeden. Yani koca bir viski de bulabilirsiniz. Bakın <laughs> viski bulabilirsiniz. Yani bir market arabasını doldurabilirsiniz suyla. Ki o kadar tutacağını sanmıyorum. Birazdan canlı göreceğiz. Evet şimdi bakalım. Evet, Türkler vardı. Markete girişimizi yaptık. Ben direkt e, su reyonlarına bakacağım ama tabii nerede onu görmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi su reyonuna henüz daha gelmedik. Bakın onun dışında bakın meyve suları var, görüyor musunuz? Bakın bunların fiyatlarına bakalım. Mesela örnek şu. Şu. Bakın saft yazıyor. Gördünüz mü? Bakın yüzde yüz saft. bir litresi. Evet. Görüyor musunuz? Bakın fiyatları bir yirmi dokuz, bir altmış dokuz, bakın ve doksan dokuz sent. Bakın sulara daha gelmedik. Bakın bir enerji içeceği görüyor musunuz? otuz beş sent. Burada ice'ler var. Görüyor musunuz? Bakın elli dokuz sent. Ice'ler var. İşte litreleri de bakın burada bir buçuk litre. Onun dışında kolalara geldik. Bunların fiyatları da yani şunlardan bahsediyor. Portakal suyu kırk dokuz sent. İşte orada yine limonu var kırk dokuz. Pepsi bir yirmi dokuz.
Bakın bir buçuk litre hepsi bir yirmi dokuz. Burada da kolalar var. Kolanın fiyatı da bir otuz, bakın beş. Gördünüz. Şimdi sulara bakalım. Bakın burada yarımları var. Yani ufakları var ama biz bir buçuk litre suyun yüz seksen beş T L yani on euro olduğunu, yani arkadaşın söylediği o vatandaşın, yani çüş diyorum, kusura kalmayın.
Evet. yüz seksen beş lira diyor bir buçuk litre su.
Tamam, bir buçuk litre su yüz seksen beş lira diyorum. yüz seksen beş lira.
Su.
Evet, evet, bir buçuk.
Abi on euro demek yani, on euro.
Aynen, aynen öyle. Evet, evet. Ne alıyor? Ya oranın oranın ekonomisine göre ya aç geziyor, aç. Almanya aç geziyor.
Bakın bu maviler mineral vasa, yani litresine baktık. Bir buçuk litre. Fiyatı yirmi beş sent. Gördünüz mü? Bunlar da normal su. Bakın bu da bir buçuk litre, yani yüz seksen beş T L. Arkadaş on euro diyor ya. Bakın fiyatı ne kadarmış? yirmi beş sent. Yani bir euroya bile dört tane alabiliyoruz. bir euroya dört tane alabiliyoruz. Yani kırk tanesi dediği fiyattı. kırk tanesi. Bakın burada alkoller var. Ben çok hakim değilim ama bakın markalarına bakın. altı doksan dokuz. Görüyor musunuz? Bakın bir euro doksan dokuz, bir euro yetmiş dokuz sent.
İkide de işe girdim.
Yani fiyatlar bu.
Ben şeye dedim Nalan'a, sen git sabah çalış, paylaştık.
Bu arada bayağı Türk var. <laughs> Sesleri girişte de içeride de vardı. Evet. Videoyu gördünüz az önce. Evet, az önce fiyatları gördünüz. Yani gurbetçiler bu Almanya'da neden ikiye ayrılıyor? Ben genelde kanıtlı videolar çekiyorum. Yani doğru neyse o. Yani ne eksi ne artı. Bakın ne artı. Bazı gurbetçiler buradan hayatın gerçekten çok zor olduğunu, Türkiye'den daha zor olduğunu, aynı olduğunu, yani bir buçuk litre suyun bile yüz seksen beş lira, yani on euroya denk gelir ve bunu da evet diyor. Yani inanamıyorum. Neden bunu yapıyorlar bilmiyorum. Arkadaşlar bakın kanıtlı bir şekilde gördük az önce. Başka videoda görüşmek üzere. Bakın bu tür yani yorumlar çok oluyor internette, YouTube kanallarında. Merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen kanalımda yazmayı unutmayınız. Ben çekmeye çalışacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.